Merhaba değerli izleyicilerimiz, Safir dizisine hoş geldiniz. Safir dizisi tamamen değişti ve geçtiğimiz bölümde gerçekler ortaya çıktı ve yeni bölümde de gerçekler ortaya çıkmaya devam edecek. Yaman bebeğin kendisinin olduğunu öğrendi ve gerçekten şu anda çok mutlu. Geçtiğimiz bölümde Ateş Yaman ile Feraye'yi gördüğünü Okan'a söyledi ve Okan ise bunu duyunca artık bir şey saklamadı ve bütün olanları Ateş'e baştan anlattı. Ateş de artık bütün gerçekleri biliyor fakat Feraye ile Yaman arasına da girmeye niyetli değildir. Yeni bölümde ise gerçekten bomba bir haber gelecek ve Gülfem Ateş'in Vural'ın oğlu olduğunu Vural'a söyleyecektir. Vural ise bunu duyunca gerçekten şok olacak ve artık kesinlikle Ateş'e zarar veremeyecektir. Geçtiğimiz bölümde Ateş her şeyi herkese anlatacakken Bora'nın attığı tehdit mesajı üzerine Ateş daha fazla durmadı ve Okan'ı kurtarmak için oraya gidecek. Vural da yeni bölümde her şeyi öğrenecek ve Bora'yı o hale getirenlerin Yaman ve Okan olduğunu da öğrenecektir. Fakat artık kesinlikle Vural kimselere zarar veremeyecek çünkü Ateş'in kendi oğlunda olduğu öğrenecektir. Cemile'nin de tehditleri artık kesinlikle işe yaramayacak çünkü Vural zaten her şeyi öğrenecek ve ilerleyen bölümlerde Feraye ile Yaman'ın çok mutlu olduğunu göreceğiz ve bir dahaki bölümde de güzel sahneler bizi bekliyor. Yaman ve Feraye artık kesinlikle ayrılmayacak ve Yaman Aleyna'dan, Feraye ise Ateş'ten boşanacaktır. İyi seyirler.